Mahiyetteki önergeler üzerinde ilk konuşmacı Antalya Milletvekili Sayın Serap Yazıcı Özbudun. Buyurun.
Değerli milletvekilleri, teklifin on beşinci maddesiyle ilgili söz almış bulunuyorum Saadet Gelecek Grubu adına. Bu madde aslında kamuoyunun gözünün kulağının genel kurulumuzda olmasına sebep olan bir madde. Elbette bu dokuzuncu yargı paketinin tamamı kamuoyunda çok ciddi bir biçimde izleniyor. Çünkü içeriğinde pek çok anayasaya aykırılık sorunu var. Ama özellikle teklifin on beşinci maddesi nüfusumuzun yarısını oluşturan kadınlar tarafından büyük bir dikkatle ve hassasiyetle izleniyor. Peki nedir bu madde? Bu madde evli kadının soyadı hakkını düzenleyen bir madde. Neden bu pakette yer almıştı? Çünkü Türk Medeni Kanunu'nun konuya ilişkin hükmü Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edilmişti ve bu karar yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi üçte verilmişti. Fakat Yüksek Mahkeme bir hukuk boşluğu ortaya çıkmasın diye kararın yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi dört itibarıyla yürürlüğe gireceğini hükme bağlamıştı. Bakınız, bu teklif bizim Adalet Komisyonumuzun önüne geldiğinde tarih on bir on iki Temmuz iki bin yirmi dörttü. Yani halen zaten ortada bir hukuk boşluğu mevcuttu. Peki neden çok tartıştık biz bunu Adalet Komisyonu'nda? Çünkü Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararını okuduğumuz zaman getirilen bu on beşinci maddenin iptal kararına konu teşkil eden madde ile neredeyse anlam bakımından birebir örtüştüğünü gördük. Küçük kelime oyunlarıyla Yüksek Mahkeme kararının gereği yerine getirilmek isteniyordu. Oysa değerli milletvekilleri, anayasamızın yüz elli üçüncü maddesi Anayasa Mahkemesi kararlarının yasama, yürütme ve yargı organlarını idari makamları bağladığı yönünde bir hükme yer veriyor. Anayasamızda böyle bir hüküm olmasaydı dahi hukuk devleti ilkesinin gereği nedir? Yargı kararlarının gereklerini yerine getirmektir. Şimdi verdiğimiz bu büyük mücadele neticesinde şükürler ediyoruz ki teklifin bu maddesi geri çekildi. Biz muhalefet olarak böylesine yoğun bir mücadele vermeseydik bu metinden geri çekilmiş olmayacaktı.
Fakat ben bu vesileyle e, Yüce Meclisimizi bir konuda uyarmak istiyorum. Türkiye çok büyük bir hukuksuzluk kıskacında. Bakınız bugün Nobel ödül sahibi Daron Acemoğlu'nun bir röportajı var ve haklı olarak diyor ki Türkiye hukuksuzluk kıskacından çıkmadıkça ekonomik krizi çözemez. Evet, bunu bilmemiz için Daron Acemoğlu olmamıza gerek yok. Bu e, aklın emrettiği bir konu. Peki Türkiye ne yapıyor? Bir taraftan Beştepe'de, sarayda anayasaya aykırı Cumhurbaşkanlığı kararnameleri hazırlanıyor. Bunlar Anayasa Mahkemesi tarafından iptal ediliyor. Bir taraftan önümüze anayasaya aykırı teklifler geliyor. Bunlar Anayasa Mahkemesi tarafından iptal ediliyor ve tekrar önümüze Anayasa Mahkemesi kararlarıyla çelişen bir takım yasal tasarruflara ilişkin teklifler getiriliyor. Böylece aslında boş yere Anayasa Mahkemesi'ni ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni meşgul etmiş oluyoruz. Değerli milletvekilleri, eğer hepimiz iktidar ve muhalefet partileri olarak ve sivil toplum olarak anayasanın üstünlüğü ilkesine titizlikle riayet etmek konusunda ortak bir çaba sarf edersek bundan hepimiz toplum olarak kazanacağız. Türkiye önünü görerek yol alacak ve bütün vatandaşları geleceğe güvenle bakacak ve tabii aynı zamanda Türkiye müreffeh bir ülke olacak, açlığın ve yoksulluğun pençesinden kurtulacak. Ben tekrar bizim çabamızı dikkate alan e, Çoğunluk Partisi'ne teşekkür etmek istiyorum. Evet, bu teklifin tamamı üzerinde aslında etkili olmak isterdik ama bu hüküm üzerinde etkili olmak da bizi çok mutlu etti. Tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. Genel kurulumuzu ve bütün Türkiye'yi saygıyla selamlıyorum.